Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Hemen şöyle bir karıştıralım, destenin altına bakalım. Kartlar bize görmemiz gereken en doğru bilgileri versin arkadaşlar. Hemen şöyle. Ön plana çıkan enerjimiz Kupa Kralı. Tabii ki bu su grubundan başka bir enerjiyle ilgili bir ilişkinizi de bize anlatıyor olabilir. Eril bir enerjiyle ilgili arkadaşlar olabilmekle birlikte genel itibariyle duygusal yaklaştığımız konular, belki de içimizde tuttuğumuz konular, hakim olmaya çalıştığımız konularla, duygularla ilgili bir enerji olabilir gibi gözüküyor. Aa, süper. Şimdi duygular konusundaysa duygularla ilgili çok önem, değer verdiğimiz bir şeyle ilgili ise, gönül bağı hissettiğimiz bir şeyle ilgili ise, belki de içimizde tutup kendimize sakladığımız bu konuyla ilgili çok önemli gelişmeler olabileceği gibi talihli arkadaşlar, şansın senden yana dönmesi olabileceği gibi, eğer bu birebir de bir kişiyle ilgili ise işte ne bileyim partnerindir, su grubundandır vesaire, hani böyle bir figür de varsa hayatında şanslı bir sürece gireceğin bir dönemde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. İki tane büyük arkanamız var. Belli ki bir takım sorunlar var veya kendimizi çıkmazda hissettiğimiz enerjiler var. Burada sanki senin o yolunu bulmaya çalıştığın o konuyla ilgili duygusal bağ hissettiğin, evren sanki seni destekleyici nitelikte olacak gibi gözüküyor. Kendini tamamen çıkmazda hissederken karanlıkta adeta ikinci bir yol bulabilirsin mesela. Aynı onun gibi arkadaşlar. Ya da çıkışa bir bakmışsın varmışsın. Sanki burada enerjiler, şans faktörü seni destekleyecek gibi gözüküyor. Ve kaybettiğin yolunu bir şekilde bulacaksın ya da o iş sanki haline ve yoluna girecek gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Şimdi arkadaşlar yeniyseniz hemen şöyle söyleyelim. Tarot kartları ve kehanet kartlarını bir kombin halinde yorumluyorum. Bu hafta kullanmak istediğim kehanet kartı Lenormand. O yüzden bundan öncelikle bir 5 tane kart seçeceğim. Yengeç burcu için. İlk kartımız kamçı kartı. Tutkuyu da anlatır bize ama hararetli tartışmaları da anlatabilir arkadaşlar. O yüzden hemen bir bakalım.
Burada şey var. Yokluğunu hissettiğin bir şey var arkadaşlar. Ve sen bu şeyle ilgili kendinden bile belki de hiç beklenmeyecek ateşli adımlar atıyorsun. Ben öyle görüyorum. Gerekirse burada yoluna çıkabilecek herhangi bir engel ki kişisel kişi bazında olabilir. Onları bile yenmeye hazırsın. Onlarla bile yüzleşmeye hazırsın ve sen yepyeni bir maceraya doğru gidiyorsun arkadaşlar. Ne bileyim, sevildiğini hissetmediğin kişiler mi var? Tavrını koyuyorsun. Tabiri caizse ağzına geleni söylüyorsun. Tabii kavgaya ve şiddete karşıyız. Ya da bir yerde yeteri kadar para almadığını mı düşünüyorsun? Köprüleri yakıyorsun sanki, yıkıyorsun. Böyle bir enerji var. Çünkü neden? Yeni bir başlangıca doğru gidiyorsun sen sevgili yengeç burçları. 0 ve 1 bakın ve tutku ve ateş enerjisiyle ki kamçı da içinde yine ateş enerjisini barındırır aslında alt metinde baktığımız zaman. Böyle bir başlangıca doğru gidiyorsun sen. Ve gerekirse bazı insanları hayatından çıkarıyorsun. Şu tılsım beşlisine bir kart seçelim. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye gerçekten teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Enerjimize dileyen herkes dahildir. Büyük arkana ölüm. Bakın bir şeyleri bitiriyorsun sen sanki. Belki de hatta senin için zor da olsa, istemesen bile hani bardak mı taşıyor diyeyim. Ki bu illa bakın illa bir kavga olmak değil ama yoksunluk hissi veren o durumdan çıkmakla ilgili riskli adımlarım var. Bir kızgınlığım var çünkü ben bundan fazlasını hak ediyorum diyorsun. Hayata, karşındaki kişilere. Ben buradan böyle bir enerji alıyorum arkadaşlar. Ve sen yepyeni bir başlangıca doğru gidiyorsun. Korkusuz bir şekilde yeni deneyimlere, yeni başlangıçlara doğru, yeni hayatına doğru ilerliyorsun sanki. Ve bakın 0, 1, 13'ten sonra ölüm kartını anlatır. Ölümden sonra yeni başlangıçlar vardır. İkisinin ortasına bakın yine asımız var. Ve kamçı kartı da 11 ile anlatılmış arkadaşlar. Sen kaçınılmaz bir şekilde yeni bir başlangıca gidiyorsun. Korkusuz bir şekilde. İkinci sıraya bakalım. Balık diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki günler bir kere bolluk, bereket, yani kısmet açısından çok kısmetli bir sürece gireceksin arkadaşlar. Ve belli ki önümüzdeki günler senin açından başlangıçlar çok önemli olacak. Yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar çok önemli olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, çok bolluk, bereket sürecine girebilirsin. Şöyle düşün, kendi işin varsa eğer çok fazla talep görebilirsin. Tamam mı? Birileri seninle kalıcı çalışmak için, kalıcı anlaşmalar yapmak için. Ya bundan sonra malı sizden alacağız Yengeç Burcu. Ne dersiniz? Ben düşündüm, taşındım. Gerçekten niyetim ciddi. Oo tamam tabii ki dersiniz. Anlatabildim mi? Yeni anlaşmalar. Sanki bolluk bereket enerjisi size geliyor arkadaşlar. Ve bakın siz de ayakları üzerinde durabilen, bağımsız, para konusunda özellikle maddiyatla ilgili kendine yeten bir enerjiye doğru ilerleyeceksiniz. Ya yaptığınız iş çok tutulacak, yaptığınız işten ya çok verim alacaksınız. Bu kiminiz için bir zam şeklinde olabilir, başkasının yanında çalışıyorsanız. Ya da birden fazla hatta karşınıza fırsat çıkacak gibi. Ve bunlar gerçekten ciddi ve kaçırılmaması gereken fırsatlar. Her halükarda özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında bolluk, bereket sürecine doğru, verimlilik sürecine doğru yeni bir evreye giriyorsun sanki. Böyle bir enerji. Belki de Jüpiter yavaş yavaş etkilerini göstermeye başlayacak daha Haziran'a çok olsa bile arkadaşlar. Çok güzel teklifler geliyor sana. Birileri sen atıyorum yaptığın işi çok beğeniyor ve "Aa, Yengeç Burcu'ndan alalım" diyor. Yengeç Burcu'yla çalışalım diyor. Yengeç Burcu'nun işte ne bileyim performansı çok iyi, zam yapalım diyor. Böyle bir süreç arkadaşlar, bakın kısmetli bir sürece giriyorsun. Ve bunlar dediğim gibi şey değil, gelip geçici enerjiler değil, kalıcı enerjiler. Üçüncü sırada anahtar kartımız var. Ay çok iyi ya. Şimdi burada tabii ki ilişkiler anlamında olabilir arkadaşlar. Evimiz, hanemizle ilgili durumlar olabilir. Kimimiz için toprak, taşınmazlarla ilgili konular olabilir. Kimimiz için ikiz alev hissettiğimiz kişiyle ilgili olabilir. Her halükarda geleceğe yönelik hayallerinizin ve isteklerinizin gerçekleştiği, o geminin o limana geldiği, sorunlara çözümler bulunduğu bir sürece doğru ilerliyorsun. Şu değnek dörtlüsüne bir kart seçeceğim. Yengeç burcu için. Bakar mısınız? Bir kutlama var. Hatta bakın bu değnek dörtlüsü de her zaman böyle bir sunağın altında kişilerle resmedilir. Atıyorum sanki nikah kıyılmış, düğün yapılmış da öyle bir şey gibi. Ve bakın burada da yine bir kutlama enerjisi var, kupa üçlüsü. Bu ve 3 sayısı özellikle önemli arkadaşlar. Sanki bir hayaliniz gerçekleşiyor önümüzdeki günlerde. Ya da dedim ya işte evinizse eviniz, arsaysa arsa, ilişki ise ilişki. Hayatınızda kalıcı ya da kalıcı olmasını istediğiniz enerjilerle ilgili gelecek planlarınız, ulaşmak istediğiniz noktalar, Yaşanan ama aşılmasını beklediğiniz, umduğunuz sorunlar. Bütün bunlar sanki bir çözüme kavuşuyor ve siz bu konuyla ilgili bir kutlama enerjisine doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Beklediğiniz, örnek veriyorum, evlilik teklifi gelebilir. Mesela sadece bir örnek. Partneriniz varsa sorunları aştığınızı görebilirsiniz. Böyle bir süreç. Kariyerle ilgili hedefleriniz vardır. Hep bir yere taşınmak istemişsinizdir. Oraya taşınabilmenin yolunu bulursunuz. İşler hallolabilir. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Çok çok güzel enerjiler sizleri bekliyor. Özellikle dediğim gibi 3 sayısı önem teşkil ediyor sevgili yengeç burçları. Aç. Burada aile, yine kökler, yine belki taşınmazlar, evimiz, hanemiz, bunlarla ilgili çok aktif bir sürece giriyorsun sanki arkadaşlar. Yani işte birdenbire ev almayı planlıyorsundur. Önümüzdeki günlerde bunu artık bir harekete dökmeye karar verebilirsin. Örnek veriyorum. Bir yere taşınmak istiyorsundur. İşte ya da ev sahibiyle konuşmayı planlıyorsundur. O konuşmayı gerçekleştirebilirsin. Bir yere başka bir şehre taşınmayı planlıyorsundur. O konuda hızlı inisiyatifler alabilirsin. Sanki böyle bir enerji. Ve sen mevcut kökü daha da sağlamlaştırmak ya da bir yerde bir şeyi kökleştirmekle ilgili çok hızlı inisiyatif aldığın bir süreç içerisinde olacaksın arkadaşlar. Somut adımlar atacaksın sanki. Bir kart seçelim buna. Bir şeyler kökleşiyor. Değnek sekizisi, bakar mısınız? Çok hızlı iletişimler, birileriyle fikir alışverişi, interaktif iletişimler, hızlı siz bir yere başvuruyorsunuz, tapuya başvuruyorsunuz, tapudan cevap geliyor. Aynı bunun gibi sanki arkadaşlar. Böyle bir süreç var. Biriyle hayatınızı birleştirmeyi düşünüyorsanız bu yolda adım atabilirsiniz. Özellikle erkek olan tarafsanız bir teklif götürmek vesaire. Her halükarda aile, yuva, hane, taşınmazlar, belki kendi işimiz varsa ya da iş ile ilgili onları kökleştirmek, büyütmek adına hızlı kararların verildiği, hızlı inisiyatiflerin alındığı, artık daha aktif bir sürece geçildiği bir dönem olacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları ve ben bu hareketlerin, inisiyatiflerin sonucunun da çok olumlu, pozitif getirileri olacağını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Güzel.
Örnek veriyorum, ailenizi ne zamandır görmüyorsunuzdur, farklı bir ülkede yaşıyorsunuzdur, farklı bir şehirde yaşıyorsunuzdur. Birdenbire bir yolculuk kararı alabilirsiniz ve o yolculuğa çıkabilirsiniz onları görebilmek için. Böyle bir şey de olabilir, köklerinize doğru gitmek için. Böyle bir enerji arkadaşlar. Dediğim gibi kökleşme, köklerle birleşme, kökleri sağlamlaştırma ile ilgili hızlı inisiyatifler. Son sırada fareler var. Büyük arkana aşıklar, büyük arkana münzevi. Burada şey var arkadaşlar. Sanki partner ya da partner adayınız tabii ki büyük bir çoğunluğunuz için olmakla birlikte küçük bir kısmınız için de gönülden bir şekilde bağ hissettiğiniz kişi ya da kişilerle ilgili bir takım yanlış anlaşılmalar olabilir. Bir takım sanki işte ne düşünüyor acaba? Herhalde beni sevmiyor artık. Aa, bana burada bunu mu demek istedi diye ben birazcık burada gereksiz bir tedirginlik ve yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Bir süre bu enerji sizi açıkçası oyalayabilir. Sizi veya karşınızdaki kişiyi veya ilişkinizi. Fakat bununla ilgili açıkçası bu tedirginlikler, yanlış anlaşılmalar, bunların çözüme kavuşturulacağını düşünüyorum. Çünkü bakın münzevi aşıklara bakıyor arkadaşlar. Siz bu konuyu halledeceksiniz. Siz bu konuya bir çözüm bulacaksınız. Şu tılsım dörtlüsüne bir kart seçelim. Evet, değnek şövalyesi. Sanki kapalı enerjiler, ketum, suskun, birbirinizin ne hissettiğini, ne düşündüğünü bilmediğiniz, belki yanlış anlaşılmalara varan enerjiler, tedirginlikler önümüzdeki günlerde ortadan kalkıyor gibi. Eğer partnerinizle aranıza bir tedirginlik girmiş olabilir, bir anlaşmazlık girmiş olabilir, bir kapalı enerjiler, yanlış anlaşılmalar girmiş olabilir, örnek veriyorum. Hani bunlar halledilebilir gibi gözüküyor. Çünkü burada doğru yolu bulan bir münzevi var arkadaşlar. Neyle ilgili? Aşkla ilgili ya da duygularla ilgili. Ve şu farelere bir çözüm ya da farelerin ortadan kalkması gibi bir enerji, işte küsseniz barışmak, yanlış anlaşılmaların ortadan kalkması, ön yargıların belki ortadan kalkması, ilişkiyi bozan dışarıdan etkenler varsa bunlara bir çözümün bulunduğu bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.